Gerçek, evet. Yemek. Evet anne, yemeği gerçekten maddi. Bütün abi maddi gerçek. Evet anne, maddi gerçek. Bütün abi gerçek yemeği. Görüşürüz arkadaşlar. Yemek. Evet anne, yemeği gerçekten maddi. Bütün abi maddi gerçek. Evet anne, maddi gerçek. Bütün abi gerçek yemeği. Görüşürüz arkadaşlar. Yemek. Evet anne, yemeği gerçekten maddi. Bütün abi maddi gerçek. Yemek. Evet anne, yemeği gerçekten maddi. Bütün abi maddi gerçek. Evet anne, maddi gerçek. Yemeği anne.
Temmuz Aquapark'a gideceğiz mi?
Gideceğiz.
Norin gelsin mi?
Gelsin.
Hangi mayoyu giysin Norin? Norin hangi mayo giysin?
Adidas.
Adidas. Elif.
Adidas.
Eylül.
Adidas.
Hepsi Adidas mayo mu giysin? Suya atlayacağız mı?
Açacağız.
Nasıl atlayacağız?
İki, üç.
Burnumuzu kapatacağız mı?
Kapatacağız. Bir.
Böyle yapacağız. Çarneke de atladı. Asya, Babişko ve Mert dayı da havuza atladı. Karahalı havuzuna.
Havuza gideceğiz.
Çarşamba günü gidelim mi?
Sarı hadi gidelim mi?
Bugün bugün şeye gideceksiniz. Mickey, Mickey, Mickey House'a gideceksiniz bugün.
Sarı günü gidelim mi?
Bugün anne Asya, Babişko, hayır Babişko gelmeyecek. Rümeysa teyze Mickey House'a gideceksiniz babacığım.
Anne!
Mickey House.
Anne!
Gitmek istemiyor mu? Dün Metin bizim eve geldi.
İşte kafeye gideceğiz. Afan abi gelsin.
Afan abi okulda.
Nuri abi gelsin.
Nuri abi mi? Nuri abi de okulda.
Hayır. Nuri abi gelsin.
Ver telefonu. Ver telefonu.
Hadi bay bay. Görüşürüz.